Buraya iki tane hakim arkadaş gelmişti. Stajyerdi. Sonra hakim oldular işte. Buraya ziyarete gelmişler. Sohbet dinliyorlarmış. Neyse <clears throat> onlarla bayağı bir konuştuk. Türkiye'deki olan olaylardan işte hakim olunca kendi meslek dalında hangi olaylar karşı karşıya kalıyorsunuz falan. Onlar da çok olaylar duyuyorlar. Bize anlatıyor bazen işte. Siz de sohbeti anlatın millete. Çünkü devletin gücü yetmiyor. Emniyetin, devletin hep kanunlar ışığında gidiyorlar, bir şekilde gidiyorlar. Oradan buradan derleme, toparlama kanunlar var. Olmazsa olmazdan içine girmiş kanunları var. Aşamıyor onlar falan. İsteseler de aşamıyorlar. Ondan sebep öyle durumlarda bari diyor mesela Adana İl Emniyet Müdürü tam bundan 20-25 sene önce Allah razı olsun Emniyet Müdürü Müftü Efendi'nin yanına gelmiş. Ondan sonra hocam demiş Allah rızası için ne işe yarıyorsunuz ya? Ya kanunlarla adam buradan eroinden, kapkaççıdan, tecavüzden, şundan, hırsızlıktan buradan yürüyor adam biliyor kanunu, öbür taraftan çıkıyor adam. Çıkartıyoruz mecbur. Yoksa adam veriyor mahkemeye. Uğraşıyorsun. Ya dedi Allah rızası için milletin vicdanına girin artık bu milletin vicdanına. Bu millet dinsiz, imansız, başımızın belası. İmansız hakikaten bir insan, ahiretten nasip olmayan bir insan, kopuk hayat yaşayan bir insan, böyle bir insan arkadaşlar vatana da, millete, devlete, her şeye bak. Mahalleye, halka zarar, bela yani. Onun için her mahalleye bir karakol yapacağınıza bir medrese yapılsaydı o çocuk burada tövbeden çıkardı. Karakoldan buradan giriyor, bir taraftan çıkıyor çocuk. Hırsız masummuş. Böyle masum olur ya? Allah-u Teala elini kesin diyor onun. İki şahit varsa. Öbürü masum diyor. Kanuna bak ya. Böyle kanun mu olur ya?